Altılı Masanın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Hala Cumhurbaşkanı adayını açıklamadı Altılı Masa.
Siz tabii bu kadar suç varken, devletin içindeki insanlar bu kadar suça bulaşmışken, devletin İçişleri Bakanı'nın dahi ben on bin e, dolar alan siyasetçiyi biliyorum dediği bir ortamda neden Cumhurbaşkanı adayımızı açıklayalım? Devletin içindeki herkes suça bulaşmış görüyoruz çoğunluk. Ben rica ediyorum İçişleri Bakanı'ndan, ben geçen e, sosyal medyamda da ya Allah aşkına çıkın şu son şeyleri yalanlayın ya. Böyle bir şey yok değil. Benim aklım almıyor, bütün samimiyetimle söylüyorum.
Yani bilinçli mi Altılı Masa'nın adayı gündem yapılıyor diyorsunuz?
Kesinlikle biz altılı masanın adayıyla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Net söylüyorum bunu. Bildiğim için söylüyorum. Altılı masa iktidarı ne zaman seçim startı verir? Resmi olarak çok merak ediyorlarsa üç ay sonra seçim var desinler. Kasım'da seçime gidelim. Biz de iki gün sonra açıklayalım.
Altılı Masanın seçim tarihi belli olsa adayları hazır. Ama tarihi zaten belli olan seçimler için ortada aday yok.
Yani şunu da merak ediyorum. Sizin en azından Cumhurbaşkanı profiliniz nasıl Mahir Bey?
Ahmet Davutoğlu.